Santo Antonio olarak bilinen dağlık bir bölgede dünyaya gelen Ronaldo'nun çocukluğu çok zor geçti. Ailenin dördüncü çocuğu olarak planlanmayan bir şekilde dünyaya gelen Ronaldo'nun aşçılık yapan annesi ve belediyede bahçıvanlık yapan iki bin beş yılında da alkolle olan uzun süreli savaşını kaybeden babası evini geçindirmekte oldukça güçlük çekiyordu. Babası tarafından henüz yedi yaşındayken amatör bir takım olan Andorinha'ya götürülen Ronaldo, burada kuzeni Nuno ile birlikte futbol hayatındaki ilk adımlarını atacak ve bir daha asla arkasına bakmayacaktı. Ronaldo'nun ilk antrenörlerinden olan Francisco Afonso, Ronaldo'yu şöyle anlatmıştı. Başından beri onda özel bir şeyler vardı. Bunu görebiliyordunuz. Küçüktü ama çok azimliydi. Defans olarak başladı ama kısa süre içinde farklı yerlere geldi. İki ayağını da çok etkili kullanabiliyordu. Teknik ve çok hızlıydı. En önemlisi de antrenmanları asla aksatmadı. Her zaman topu isteyen oydu. Futbol onun her şeyiydi. Ve eğer oynayamıyorsa çılgına dönüyordu. Ronaldo'nun halen yakınında olan çocukluk arkadaşı Rui Alves anlattıkları ise onun futbol aşkını en iyi şekilde özetliyor. Dışarı çıkar, tüm gün oyun oynardık. Ama Ronaldo'nun tercihi hep futboldan yana oluyordu. Onu başka oyunlara da çağırıyordum. Ama o hep futbol oynamak istiyordu. Gittiğimiz her yere topunu da götürüyordu. Andorinha'nın yıldızı olan Ronaldo'nun unutulmaz anlarından birisi de şöyle. Bir maçın ilk yarısında yaptığı hat-trick'le takımını üç sıfır öne geçirir. Ancak ilk yarının son anlarında başına aldığı darbeyle sakatlanır ve hemen devre arasında hastaneye götürülür. Kafasındaki bandajla geri döndüğünde ise yokluğunda takımının maçı dört üç kaybettiğini öğrenen Ronaldo büyük bir yıkım yaşar. Ronaldo'nun performansı kısa süre içerisinde dikkatleri çeker ve adanın en büyük takımı Nacional onu takip etmeye başlar. on iki yaşında bu takımın altyapısına transfer olan bu çelimsiz yetenek için Madeira'nın önde gelen hakimlerinden João Margoes ise Fratis Sporting Lisbon gözlemcilerinden olan Aurelio Pereira ile temasa geçerek bu genç yeteneği denemeye almaları için ısrar eder. Ronaldo ile on bir yaşındayken tanıştım. Beni onunla büyük babası tanıştırdı. Çok iyi bir futbolcu olduğunu söyledi. Çok küçük, zayıf, çelimsiz bir görüntüsü vardı. Ben de o dönem Sporting'in gözlemcilerinden birisiyle konuşarak ona çok yetenekli olduğunu duyduğum bir çocuk var dedim. Yaşını öğrendiğinde ise bana henüz çok genç diyerek çocuğu Lizbon'a göndermeyeceğimizi söyledi. Daha sonra Cristiano Ronaldo'nun çok yoksul olduğunu bildiğim alçak gönüllü bir insan olan annesiyle konuştum. Buna izin verdi. Hemen Lizbon'a bir bilet ayarladık ve Cristiano Ronaldo'nun boynuna kendisini tanıtan bir karton asarak onu gönderdik. Bay Aurelio onu orada karşıladı ve Cristiano Ronaldo orada dört gün geçirdi.
Sporting gözlemcileri bu genç çocuktan çok etkilendi ve kısa süre içerisinde anlaşma da yapıldı. Bu transfer Nacional Sporting Lizbon'a daha önceden bulunan yirmi beş bin euroluk borcunun silinmesi karşılığında gerçekleşti. Bu para her şeye rağmen on bir yaşındaki bir çocuk için çok olduğu için iki takım da uzun süre boyunca bu anlaşmanın detaylarını açıklayamayacaktı. Portekiz'in en iyi altyapısına sahip olan Sporting'in bu futbolcu fabrikası özellikle Luis Figo gibi dünya çapında kanat oyuncuları çıkarmasıyla da biliniyordu. Ronaldo'nun çocukluk arkadaşı Rui, insanlar onu bildiklerini sanıyorlar ama yanılıyorlar. Onunla birlikte vakit geçirdiğinizde ne kadar alçak gönüllü ve cömert bir insan olduğunu görebilirsiniz. Cristiano Ronaldo çalışkanlığıyla, dürüstlüğüyle, yardımseverliğiyle her zaman tüm halkların sevilen ismi olmuştur.